Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda deniz araştırmalarımızda bulduğumuz bir cüruf vardı. Doğal oluşum bir cüruf. Efendim, bunun ucunda bir tane hatırlıyorsanız oksitlenmiş bir metal vardı. Metalin son durumunu sizlere göstermek istiyorum. Ve bunu kimyadan geçirdim arkadaşlar. Bu bir metal şeymiş arkadaşlar. Kurşun. İçeriğinde bunun altın toplanmış. Yani potada çalışma yapmışlar. Artık nasıl düştüyse denizlerde buna benzer şeyler her zaman rastlayabiliyoruz. Sizlerle de paylaşıyorum ara sıra. Şimdi anlatmak istediğim arkadaşlar, bazı arkadaşlara bu anlatımlarım boş gelebilir çünkü bizim çoğu gruplarda görüyoruz. Yorumlarda da zaten insanların karakterini çözebiliyoruz. Yani armut piş ağzıma düş meselesi yapıyor çoğu. Öyle kolay değil arkadaşlar. Madene, altına veya bir şeye emek vermeden ulaşmak kolay değil. Bunu dile getirmek istiyorum. Yani çoğu arkadaşlar da biz farkındayız. Maden videoları yapıyorlar. Şöyle bir damar parçasını alıp, şurada damar da var. Şöyle damarı alıp görüyorsunuz altın parküllerini. Şöyle bir damarı alıp ellerine alıp şöyle eline alıp gösteremiyorlar. Kitaplardan okuyarak kitaplardaki fotoğrafları, resimleri veya vesaire bunlara video yapıp sizlere yediriyorlar. Bunları da buradan belirteyim arkadaşlar. Yani çoğu arkadaş piyasada kimya satma derdinde, bilmem ne derdinde. Bunların hepsinin farkındayız biz. Yani izlenme derdinde, buna benzer şeyler arkadaşlar. Biz gerçek neyse onu göstermeye çalışıyoruz. İsteyen izler, istemeyen de izlemez. Bunu her zaman söylüyorum. Benim hiç de şeyimde değil, umurumda değil. Çünkü armut piş ağzıma düş olan bir insan benim videolarımı izlemesin arkadaşlar. Biz neyse onu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi doğal oluşum cüruf diyoruz. Hiç bugüne kadar belki kimse elini almamıştır. Yani bu videoları yapıp anlatanlar da elini almamıştır. Bunu da kesinlikle söyleyeyim. Yani defterlerden, kitaplardan okumayla, yazmayla, bilmem neyle insanlara hocaların hazırlamış olduğu tezlerden bilgi vermeye çalışıyorlar. Bunu buradan bir defa daha hatırlatayım. Biz meselemize gelelim arkadaşlar. Ben anlatacağımı anlatmak istedim. İçimdekini dökmek istedim. Biz neyse onu gösteriyoruz. Şimdi nedir? Şu cüruf nereden bu duruma geliyor? Örneğin şurada benim bir cevherim var. Öğütülmüş. Öğütülmüş arkadaşlar. Siz de içerisindeki metal ve metal tuzlarını göstermeye çalışacağım. Görüldüğü gibi şöyle bir şey yapayım.
İşte şu parlayanlar arkadaşlar. Bunlar metal ve metal tozu. Bu ne oluyor arkadaşlar? Boraks, kurşun, efendim karbonat atıyoruz potaya. Örneğin burada ne var? Yarım kiloya buna 300 gram, 400 gram kurşun atıyoruz arkadaşlar. Bu cevhere hazırlamış olduğumuz cevhere, 0 mikron olmuş cevhere. Potaya döküyoruz. Potaya ne yapıyoruz? Buna 250 gram, 300 gram bilemedik 400 gram kurşun atıyoruz. Bir su bardağı bu şu görmüş olduğumuz cevhere karbonat, bir su bardağı gene boraks. Boraks ve karbonat nedir? Cevheri sulandırır ve kurşuna şu şekilde geçmesine yardımcı olur arkadaşlar. Kurşun toplayıcıdır. Altının görebiliyoruz burada. İşte arkadaşlar bunlar altın. Şu görmüş olduğumuz altın. Ne oluyor bu? Bunu ayar evine götürüyoruz. Ayar evine bunu boncuk olarak elimize veriyor. Süpülasyon yapıyor. Yani arge yapıyor. Anlayacağınız bir nevi rafineri yapıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi altın arkadaşlar. Şimdi burada mıknatısımız var. Mıknatısı bir geçireceğiz. Biraz ufaltayım. Mıknatısdan bir geçirelim bakalım demir var mı? Herhangi bir demir yok arkadaşlar. Bakın şimdi demirli curupu gördünüz. Bu altın arkadaşlar. Yani topraktaki cevheri, altını, gümüşü vesaire değerli metalleri tabi demirsiz olacak. Demirli bunu temizliyoruz. Bu şekilde potada kurşuna toplayıp ayar evinde bu şekilde kurşunu ayar evi uçuruyor ve bu altınları boncuk olarak alıyoruz. Bu bilgileri sizlere bu şekilde vermeye çalışıyorum arkadaşlar. İsteyen izler, istemeyen de izlemez arkadaşlar. Çünkü ben her zaman söylüyorum, gruplardan ben yola çıkarak sonra anlatım yapmak istiyorum, anlatıyorum. Çoğu arkadaş armut piş ağzıma düş. Oturduğu yerde parayı bulacak, oturduğu yerde altını bulacak, oturduğu yerde yani rahatlığı bulacak diye demek istedim arkadaşlar. O tiplerde benim videolarımı izlemesin, takip etmesin. Onu da söylemek istiyorum, söylüyorum. Ben bu kadar harbi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Söylüyorum yani. Şimdi bu doğal oluşum cüruftan almış olduğumuz metali anlattım. Gene burada bir metal daha var. Bunu daha kıracağım arkadaşlar. Bu çalışmalarımızda bunları öğüteceğiz. Bunun içerisinde altında mevcut. Demirin yanında altın var vesaire, buna benzer. Değerlisi de var, değerlisi de var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Topraktaki cevheri ne topluyormuş? Kurşun. Toplanan altınları da göstermeye çalıştım sizlere. Bilgi bilgidir. İsteyen bilgi edinir, istemeyen de etmez. Evet, görüyorsunuz altınları kurşunun üzerinde. Bunda gümüş de var.
Bu bir gümüş, efendim altın, efendim bakır da vardı arkadaşlar bunda. Zaten aldığımızda yeşildi. İşte altınları görebiliyoruz. Altınları bu şu parlayan metaller değerlisi arkadaşlar. Bunları hatta sarıları da görebiliriz. İşte sarıları da görebiliriz arkadaşlar. İçindeki sarıları. Kurşunla topluyoruz. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Kurşunun içindekini gösterdim sizlere. Bunu kimya ile çözdük. Çözülmüşü de gösterdim sizlere. Bu tortu şeklinde gri tonda olan kurşun ve gümüş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu siyah olanlar ve kahverengi gözükenler, sarı gözükenler altın. Şuradaki parça altın. Bu şekilde bir bilgi de vermek istedim sizlere. Herkesin işi gücü denk gelsin. Allah herkesin işini gücünü rast gelsin. Bol madenler, bol altınlar arkadaşlar. Kimya elimizi mahvetmiş. Kimyaya dikkat etmek lazım.